Hortumunun ucunda bir jack var arkadaşlar. Bunu da bastırıyoruz ve bu hava jakını çıkartıyoruz. Şimdi götürüp diğer araca takacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu arada geçmiş bayramınız da mübarek olsun. İnşallah dilediğinizce güzel bir bayram geçirmiştirsiniz. Bugün size arkadaşlar hortum körleme ve bu hortumlarda bulunan hava jaklarından bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar hortum körleme şudur. Bu arabalar biliyorsunuz birçok sistemi, yani fren sistemi, debriyaj sistemi havayla çalışıyor. Ve altında bir sürü hava hortumları var. Bu hava hortumları zamanla arızalanabiliyor veya delinebiliyor. İşte delindiği zaman debriyaj sistemi devreden çıkıyor. Çok hava azaldığı zaman el freni devreye giriyor. Ve arabayı stop ettiremiyorsunuz veya arabayı el freni salamadığınızdan dolayı çalıştıramıyorsunuz. Bunun için bu arızayı gidermeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar hava hortumu delindiği zaman bakarsınız hava nereden kaçıyorsa eğer giderilebilecek şekilde ise yoldakini gidermeniz lazım. Mesela bu bizim Farz'ın hava tabancasının hortumu arkadaşlar. Şimdi burada jack vardı. Jack lazım oldu. Biz bu jack'ı söktük buradan. Şimdi takılışını göstereceğim ben size. Diyelim hava hortumunu körlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu kompresörün ürettiği havayı buradan salıyor. Dolayısıyla arabanın sistemi hava dolmuyor. Bu havanın boşa gitmemesi için arkadaşlar bu hortumu mesela böyle kırıyorsunuz. Ve buradan bir telle, iple veyahut da işte bir plastik kelepçeyle bağlayarak havayı içeride hapsettiğiniz zaman burayı körlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Körleme dediğimiz olay bu. Ve arkadaşlar bu bizim hava jaklarımız var şu şekilde. İki ucu mavi ve kilitlidir bu iki ucu arkadaşlar. Bastırarak böyle hareket eder. Bunların piyasada 12'lik, 10'luk, 8'lik veya 6'lıkları bulunur. Bir tarafı 8'lik, bir tarafı 10'luk da olabilir. Veya bir tarafı 12'lik, bir tarafı 6'lık da olabilir. Çeşitli ebatları, çeşitli boyları var. Şimdi arkadaşlar bu hava kompresöründen gelen havayı buradan kaçmaması için bu mavi taraflarını mesela bastırıyoruz arkadaşlar. Kilitlidir bu. Buradan taktığımız zaman sıkıca bu burada bir bağlantı görevini görür arkadaşlar. Diğer hortumun diğer ucunu da yine aynı şekilde buradan bastırarak mavi şeyi mavi kilidini bastırarak yerleştiririz arkadaşlar. Ve bu şekilde bu buradaki bağlantıyı sağlamış oluruz. Çıkarmak için de bu mavi Kısımları içe doğru bastırırsınız ve hortumu çekerseniz bu çıkar arkadaşlar. Bu şekilde bir kilitli sistemi vardır. Tabi bunlara yağ geldiği zaman veyahut da zamanla, tabi kul yapısı bunlar, zamanla aşınabiliyor. Bunlar arızalandığı zaman elinizde bulunursa bu arızayı giderirsiniz. Eğer elinizde bunlardan yok ise ne yapacaksınız? O zaman orayı körlemeniz lazım. Bu şekilde arkadaşlar havayı içeride hapsedersiniz. Tabii biz bunu lazım oldu, çıkardık. Çıkardığımızdan dolayı arabanın havası bitti. Şimdi bakalım, burayı körledik. Şimdi buradan havayı hapsedeceğiz. Ve bu şekilde çalışmaya devam edecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın jackımızı taktık. Buradan herhangi bir hava kaçırma olayımız yok. Söylediğim gibi arızalı yeri mesela iki yerinden keserek eğer uygun jackınız varsa bu jacktan takabilirsiniz. Ve bu arızayı ya da körleyerek giderebilirsiniz. Bu körleme arkadaşlar geçici bir çözümdür. Daha tamirciye kadar gidersiniz veyahut da işte eve kadar gidersiniz. Acil bir yükünüz varsa onu bırakırsınız. Hemen yaptırmanız gerekir. Yoksa başka arızalara sebep olabilir. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Tecrübeli şoför arkadaşlar daha uygun çözümleri varsa onları da bekliyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum.